Bunun yanı sıra daha farklı konular da var. Geçmişten gelen konular. Mesela bana dava açtığınız ama takipsizlik aldığım köşe yazısında da dile getirmiştim. Demiştim ki hatırlar mısınız belediye başkanlığınızdan önce Gelecek Partisi, Ahmet Davutoğlu'nun var ya Gelecek Partisi. Gelecek Partisi'nin Gaziantep İl Başkanı iken siz Suriyeli bir kadın çıka gelmişti. Kucağında bir çocuk. Bu çocuk Bekir Öztekin'den demişti. Bu çocuğun babası Bekir Öztekin demişti. Ve bu konuyu ben gündeme getirmiyorum. Ben söylemiyorum, ben iddia etmiyorum. Koca koca ulusal gazeteler bu konuyu işlemişti. Bekir Öztekin kendisinden olan çocuğa sahip çıkmıyor, çocuğu ve kadını ortada bıraktı diye. Kadının da iddiası bu yöndeydi. Ve hatta davalık olmuştunuz bu kadınla da. Ne yaptınız o çocuğa, sahip çıktınız mı? O kadına sahip çıktınız mı yoksa o kadını ve çocuğunu ortada mı bıraktınız diye soru sormuştuk. Bu soruyu da yinelemiş olalım Bekir Ağam. Kendi küçük, dört arvatlım, dili tatlım. Bu söylemlerime de dava açtın. Bu söylemlerde ne var ya? Boyun küçük, kendi küçük diyorum. Kısa boylusun. Hakaret değil bu. Kendi küçük. Dört arvatlım. Dört tane değil mi? E diyoruz ki dili tatlım. Ya dili tatlım diyorum. Acı dillim demiyorum. Dili tatlım. Bekir Ağa. Bu sorulara cevap bekliyoruz sizden.